Arkadaşlar Hard Games'e hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Samet.
Bugün dediğim Atölye Map'inin ikinci bölümü arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like'lar çok az geliyor. Nereden buldun lan o? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Üçüncü bölüm gelecek. Bir de 5 like gelse hemen gelir, hemen gelir. 5 like.
Aynen.
Ne yapıyorsun Samet? Siktir lan. Neredesin lan? Gençler yine bir el atacağız. Dur ben az onun sesini kısayım. Görmedi. Gördü. Aha, vurdum. Hadi. Gençler benim o birinci bölümü atmam 2-3 saatimi alıyor. Yok. 3-4 saatimi alıyor. Dediğim gibi internetimiz çok kötü. O yüzden like atarsanız seviniriz gerçekten. Videoyu paylaşıp yorum yapmayı unutmayın. Nasıl vuramadım ben onu? Oo! Vuruşa gel. Samet.
Hı.
Gençler intro en kısa zamanda gelecek. Onu da söyleyelim.
Belki bu videoda bile olabilir.
Bu videoda olmaz.
Olur.
Hayır.
Yapabiliriz eski introyu.
Bilmiyorum. Ah iyi vurdun, helal. İnşallah sesim kötü gelmiyordur. Samet oyunun sesini az kıssana kanka.
Da. Öldürme lan.
Hayır.
Ne?
Hayır ölmedim.
Öldürme diyorum.
He öldürme diyorsun. Bunu neden oyun kastı? Hadi Samet. Lan neden pink var?
Ama kıstım.
Pink var sanki.
Benim 8, senin 21.
Map'i sen kuruyorsun ya ondan öyle.
Dediğim gibi bir el atacağız. Çünkü video acayip geç yüklüyor. Gerçi bir tane program buldum ama onunla belki daha hızlı atabilirim. Ama olsun. Samet çık hadi. Oo.
Dedim.
Helal. Kaç el bu?
Bunda da dego olsaydı.
Ben şu an kanguru gibiyim var ya. Mikrofona sesim iyi gelsin diye. Senin sesini duymak için.
Lan Allah.
Amına kodum gel. Aha! Şerefsiz 15 canım kaldı. Bir kere vurdun lan. Ayak sesini duydum ha.
Keşke shift'e bassaydım.
Ses kastım. Ses kastım. Of.
Ya.
Duvara astım seni. Gençler lütfen like atın ya. Bizim bu video yapmamız gerçekten 2-3 saatimizi alıyor. Hatta 4 saatimizi falan alıyor. Like atarsanız seviniriz. Bir videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.